Şimdi manşete başlığa bakıp Mazhar Fuat Özkan'ın meşhur şarkısını mırıldanarak ne bileyim Bodrum hayalleri, mavi yolculuk hayalleri falan kurduğumu sanmayın. Gerçi havalar da ısınıyor, bitlenmeye de başladık. Şimdi bugün bambaşka, çok daha uzak diyarlara gideceğim. Yıllar önce Hong Kong'a gitmiştim. Takvimler 1990'dan öncesini gösterdiğinden henüz İngiliz kontrolündeydi. Ama 1999 sonunda Çin'e devredilecek olmanın paniği başlamıştı. Öyle ya, kapitalizmden komünizme geçiş işleri biraz sakat olabilirdi. Neyse, korkulduğu kadar sert bir geçiş olmadı. Çünkü Çin artık o soğuk savaş yıllarının eski Çin'i değildi. Tabii yine de sıkıntılı bir süreç. Sonuçta demokrasiden otokrasiye doğru bir yolculuk. Epeydir de takip edemedim işler Hong Kong'da nasıl gidiyor diye ama neyse, geliriz oraya. Şimdi gittiğim ülkelerde televizyon kanallarını tararım, gazeteleri okurum. Anlamadığım dil olduğu halde bakarım. Anlarım aşağı yukarı denilenden. Hong Kong'da İngiliz hakimiyetinden ötürü İngilizce ana dil gibi olduğundan yani medyasını takipte çok zorlanmadım. Gazeteler falan İngilizce vesaire. Tam bir hafta kaldım. Bilmeyenler için söyleyeyim. Hong Kong hala İngiliz bir vali tarafından yönetiliyordu. Koloni valisi. Cumhurbaşkanı yok, bakanı yok, bizdeki gibi kavgası bol, parlamento yok, siyasi parti yok zaten. Var bir şeyler de biraz garip, yani anlatıp kafanızı yormayayım. Bizdeki batılı demokrasilerdeki gibi değil. Yani İngiliz kolonisiydi sonuçta. Şimdi de Çin kolonisi diyelim, geçelim. Gördüğüm şuydu. En önemli yönetim birimi belediyeydi. Orada parlamento gibi düşünün belediyeyi. Benim anladığım oydu. Belediyenin yöneticileri de sanki bakan gibi. Mesela belediye sağlık dairesi müdürü, farz edin ki sağlık bakanı, öyle yani. Bu arada sağlık bakanı gibi sağlık müdürü dememi de hafife almayın. Hong Kong'daki en çok konuşulan en önemli bakan sağlık müdürü. İlk önce gazetelerden başladım incelemeye. Abi acayip bir haber sıkıntısı. Çünkü siyaset yok, kavga yok, siyasi tartışma yok. Her şeyin tıkır tıkır işlediği bir ülke. Yani Çinlilerin çalışkanlığı İngiliz disipliniyle harmanlanmış. Mükemmele yakın bir ada yönetimi çıkmış. Gazeteleri okudukça ise yani sıkıldım. Hiçbir cazip konu yok. Basit basit konuları, basit basit olaylar, onları anlatıyorlar. O basit basit sorunları dile getiriyorlar. Biz burada sorun olarak görmeyiz onları. Atıyorum yağmur yağmış da bir mahallede yolda 5 santim su birikmiş. Ya da bir kaza nedeniyle trafik 15 dakika kilitlenmiş. Yani trafik kazası dediysek ölümlü yaralanmalı kaza bile yok.
Yok öyle bir şey. Kimse ölmüyor orada ya. Namus cinayeti, kadın cinayeti, barda sarhoşların kavgası, hiçbir şey yok. Kimse kimseyi bırak öldürmek, dövmüyor bile. Herkes trafikte birbirine saygılı. Zaten yolda yürürken bile karşıdan gelenin yüzüne bakmak ayıp sayılıyor. Yani bizdeki <laughs> hayata bakınca bildiğin aşırı düzenli, yaşam kalitesinde çok yüksek olduğu, yani sıkıcı, hayatta uyum sağlayamayacağımız bir hayat diyeyim de anlayın. Bizim Türkleri bağlasan orada durmayız. Neyse açtım televizyon haberlerini ve bir daha dumura uğradım. Birinci haber, bir tane süpermarkette tarihi geçmiş bir kutu konserve bulunmuş. Aman Allah'ım, ortalık ayağa kalkmış. Sağlık Bakanı gibi belediye sağlık müdürü demeçler veriyor vesaire vesaire. En önemli adam o sağlık müdürü. Yaşam standartına bakın. Allah dediğimi hatırlıyorum. Arkadaş dedim, bizim Türkiye'de gazetecilik yapmak ne kadar kolaymış. Bir şey çıkmasa başka bir şey çıkıyor. Gündem acayip hareketli. İlla arayıp haber bulalım diye de bir dert yok. Ayağımıza haber yağıyor. Biz haber cennetinde yaşıyoruz. Yani gidip Hong Kong'da gazetecilik yapsak hayatta yapamayız, aç kalırız. Bizde ise haber beleş ve bol. Her yerden haber yağıyor. Hong Kong'da ise gazetecilik daha zor. Çünkü çarpıcı haber, çarpıcı bir şey yok. Bulması da zor. Neyse yani bizim hakkımızda yemeyelim. Biz Orta Doğu cehenneminden payını almış bir ülke olarak bizim memlekette gazetecilik biraz kelle koltukta gezmeyi de gerektiriyor. Şimdilerde ise hapsiydi, mahpusuydu derdi, iş bitmiyor, o da ayrı. Yani bizde haber bol da habercilik yapmak zor. Yani bıraksalar yapacağız. Neyse. Oysa Hong Kong'u çocukluğumun filmlerinden hatırlıyorum. Mesela hep Çin filmi sanırdık. O karate filmleri %90 Hong Kong malıymış, oranın çıkışlıymış. Yani tek kollu kahraman Wang Yu'dan tutun günümüzün Jackie Chan'ine kadar hepsi Hong Konglu. Tabii Çin kültür devriminden fırsat bulup da kavga, dövüş, karate filmi çeker mi? Onlar entelektüel kirlilik. O işi bir endüstri olarak görür mü? Hayatta gavur propagandası. Hayatta görmez. İşte İngiliz sömürgesi olunca Hong Kong'un bakışı değişik bir Çinli bakışı olmuş doğal olarak. Bruce Lee bile anadan babadan Hong Kong kökenli Çinli diyeyim de anlayın siz. Yani Hong Kong'un Kung Fu, karate filmlerindeki önemini anlayın. O yıllarda hep Hong Kong'muş meğerse. Neyse, çocukluğumda seyrettiğim filmlerde Hong Kong limanı ağzına kadar ahşap teknelerle dolu, bol kavga dövüşün olduğu yerlerdi. Ben hala sanıyorum ki dünyanın bazı karanlık işleri Hong Kong'dan falan yönetiliyor. Filmlerde öyle anlatıyor. Yani herkesin üzerinde karate yapıp üzerinden üzerine zıpladığı <laughs> tekneler yok. Limanda tek tekne yok. Birkaç tane geçiyor. O eski ahşap tekneler falan nerede? Ana baba günü ağzına kadar teknenin dolu olduğu bir limandı orası. Bakıyorum bakıyorum boş deniz geliyor bana. Yani o teknenin üzerinde atlaya zıplaya ne karateli kavgalar olurdu. Nerede?
Şimdi o çocukluğumun filmlerini hatırladıkça tam bir hayal kırıklığı tabii. Bir de hep mafya falan vardı o filmlerde. Yani kirli işler var. Sonuçta Hong Kong, Batı dünyası için çok önemli bir liman. Zaten oranın İngilizler tarafından işgal nedeni de o. Uyuşturucu, kara para, altın, şu, bu, kara borsalık ne varsa Doğu ile Batı arasında biraz Hong Kong'dan gelip gidiyor. Hong Kong limanından. Ya da benim çocukluğumun filmlerinde durum öyle. Yani ne de olsa Hong Kong Afyon Savaşları sonrasında İngilizlere geçmiş. Sabıkası da var yani adamızın. Sabıkalı bir ada Hong Kong. Neyse, bu eski film hatıralarını anlattığım kişilerden şu cevabı aldım. Oo, o günler çok geride kaldı. Şimdi buranın mafyası bile takım elbiseli, kravatlı, gökdelenlerde çalışıyor. Tüm alışveriş kağıt üstünde oralardan yapılıyordur. Hiçbir yerde ele para bile değmez, mal da değmez. Öyle ortalık yerde alışveriş, mal takası vesaire o günler çok geride kaldı. Çok dediler. Tabii ben şok. Bir aldı bir gülme. Çocukluğumun karate filmlerindeki Hong Kong'un yerinde yerler esiyordu. Köpek balığı yüzgeci çorbası dışında değişik bir şey bulamadım. En pahalı çorba oymuş, o yüzden denedim neyin nesiymiş diye. Neyse. Şimdi bunları niye hatırladım derseniz, sabah sabah bugün analizde ne konuşayım derken o kadar çok konu vardı ki hafta başı itibariyle. Birden aklıma gazetecilerin büyük konu sıkıntısı çektiği Hong Kong geliverdi. Anılarımı anımsadım Hong Kong anısını. Bize baktım. Yani Orta Doğu'da, Lazkiye'de, Alevi dediğimiz Nusayriler aslında var. Bence o bölgedeki Araplaşmış Alevi Türkleri diyebileceğimiz bir nüfus. Hatta Atatürk Nusayrileri Eti Türkü olarak nitelemiş bazı konuşmalarında. Hani şu bizim Etiler, yani Hititler var ya, onlardan kalma demiş. Ne kadar doğru bilmiyorum. Yani iyi okumak lazım. Atatürk öyle görmüş o Nusayrileri, öyle değerlendirmiş. Şurası gerçek ki Orta Doğu'daki halklar epeyce akraba sayılırız. Oralarda birilerinin canı yandı mı bizim de burada yanıyor. Müslümanın Müslümana yaptığını gavur yapmıyor deyip geçeyim. Yani hakikaten öfkeli olduğum bir konu. Şimdi başımızın biraz üstündeki Ukrayna'ya, NATO'nun varlığını sürdürüp sürdürmeyeceğine, Avrupa Birliği Türkiye ilişkilerine, hele de Trump <laughs> sıra bile gelmiyor konu bolluğunda. İçerisi dolu, yoğun konu. Aynı şekilde şimdi bakıyorum İmamoğlu Cumhurbaşkanı adaylığı kampanyasını başlattı. Ama aleyhindeki adliye, yani adli kampanyada tüm hızla sürüyor. İki ayak var. Siyasi yasak, kent uzlaşısı ve diploma vesaire işleriyle adaylığının siyaseten önünü kesilmek istenmesi, bir de mali operasyon. İki yönlü ilerleniyor. Hem mali hem siyasi darbeler vurulmaya hazırlanıyor gibi geliyor. Ya da bir köşeye sıkıştırmacı oyunu. Yani gerçekten olacağı görüyoruz ama dillendirmenin bile taraf olmak sayıldığı bir süreçten geçiyoruz.
Diğer yandan Bahçeli'nin başlattığı APO ve PKK açılımı var. PKK işi çoktan bitmişti de olay malının mülkünün tasfiyesindeydi PKK'nın. Çünkü holding o. Bu fırsat bu fırsat diye şimdi Çingene pazarlığı başlayacak ve iş sarpa saracak diye korkuyorum. Yani Kürtlerle hükümet konuşurken sarpa saracak. Çünkü Çingene pazarlıkları başlayacak. O diyecek anayasa, o diyecek bu, o diyecek af, o diyecek. Yani hiç adı konulmadan zaman akışına bırakılsa ve demokratikleşme ve terörü bitirmek adına herkes üstüne düşen adımları atıp yürüyüp gitsek daha iyi olacak ama korkarım ki işin içine siyasi hesaplar, anayasa değişiklikleri şu bu girdiğinden yine bir çuval inciri berbat edecekler. Yani gelişmelerden de ürkmüyor değilim. Keza bakıyorum CHP için kurultay tartışmaları var. İptal olacak mı olmayacak mı? İşler sarpa sarıyor. Birileri belli ki bir şeylere şahit olduklarını söylüyor. Yani iptal etmek isteseler ellerinde yeterli done var gibi gelmeye başladı. Yani çünkü biri itirafçı olmuş, biri iddiada bulmuş. Onu doğru kabul ettiğin an istediğini yaparsın, hukuk senin elindeyse. Doğru kabul etmem, bu yalan söylüyor diye şahsi kanaatin varsa da bir şey yapmazsın. Yani istediklerini yapabilirler. Yani bence iktidar CHP iyice karışsın istiyor. Karışırsa ne olacağı belirsiz. Yani Cumhuriyeti kuran parti hayatında görmediği bir baskı altında, belki Demokrat Parti'nin son döneminde benzer bir şeyler görmüştür. Biz de onları yaşamadık. Ama benim gördüğüm, benim yaşam boyunca CHP hayatında görmediği bir baskı altında. Ve o kadar çok konu var ki konuşulacak ve üzerine ahkam kesebileceğimiz. Yani biz yetişemiyoruz konuşmaya. Bir yandan daralıyorum. Ben balık tutmaya gideceğim artık diyorum. Çünkü neyin kavgasını yapıyoruz? Yani bu dünya kime kalmış? Kanuniye kalmamış. Asıl olan bireyin mutluluğu. Onun için kavga edeceğimize koltuk, para, pul, makam için dalaşıp duruyoruz. Yani başlayacağım bu ülkeye diyorum. Ve kalan ömrümde bu memleketin düzeldiğini göremem diye de hayıflanıp üzülüyorum. Yani öyle daraldım ki sabahleyin bu analizlerini konuşacağım diye derken aklıma Hong Kong geldi ya. Acaba Hong Kong'da bugün en önemli haberi ne diye bakayım dedim. Baktım siyasi olarak 25 yıldır tartıştıkları tek ülke iki sistem diyerek Çin'in boyunduruğundaki yeni dönemi hala tartışmaya devam ediyorlar. Yani ve Hong Kong medyası her taraf şirket ve ekonomi haberleriyle dolu. Ekonomik refaha odaklanmışlar. Bir de hazır Japon gıdalarının mideleri bozup bozmadığını tartışıyorlar. Yani ben 30 yıl önce gittiğimde vardı orada süpermarketteki bozuk konserve tek bir adet raftaki. Şimdi Japon hazır gıdaları mideyi bozuyor mu, kusma yapıyor mu, norovirüs, onu tartışıyorlar.
Şimdi tövbe tövbe dedim. Kan yok, gözyaşı yok, tutuklama, hak, hukuk, gözaltı vesaire yok. Bambaşka bir dünya. Geleyim son lafıma. 12 Eylül döneminde Avrupa'da sürgündeyken vatandaşlıktan çıkarılınca şimdi İstanbul'da olmak vardı anasını satayım diyen Haymatlos müzisyenimiz Şanar Yurdatapan yaşasaydı <laughs> belki de şimdi Hong Kong'da olmak vardı anasını satayım der miydi acaba?